Yükleniyor.
Şu şarj aletini takayım.
Oh, oh.
Ne yapıyorsun Furkan?
Ne oluyor lan?
Ahmet Celal abiye küfür edeceğiz. Uğur abi diyecek, uh ne diyor la bunlar? O kuzum, oy kuzum.
<laughs> Harbi mi diyor?
Oğlum sen dur.
Uğur abi, abi Uğur abi şu an zaten alkol içiyormuş. Kafada bir dünya.
Ya abi nasıl konuşuyor var ya alkol
Allah Allah.
Sen sen seyreyle
içerken.
<laughs>
cümbüşü. Dururken beni niye yayınlar almıyorsun?
Ahmet'im.
Beni ünlü yap dedi. Tamam dedim. Gel. <laughs> Bana dedim sen lazımsın.
Allah. A- Ayık kafayla mı yaptı bunu?
Hmm.
Ahmet.
Allah Allah. Ha.
Aleykümselam.
Şey yavrum ne diyecektim?
Söyle bakalım.
Ee,
Oğlum ya bugün çok
Ne isteyeceksin?
edit, edit tarzı böyle güzel bir şeyler yapacağız seninle.
gerizekalılık yaptım Ahmet.
Bak edit biraz zor ama hallederiz. Ne yaptın abi?
Oğlum benim sınav bugün değilmiş amına koyayım yarınmış.
Harbi mi diyorsun?
Gemliğe kadar gittim bir de. Polis
Nereden aklına geçti?
<laughs> Bir buçuk saat sürer.
polis dedi sınav kağıdını ver bakayım dedi.
Bir buçuk saat.
Polis vardı orada, trafik polisi devriye atan. Durdu. Ver bakayım dedi sınav kağıdını bir bakayım dedi. Oğlum dedi yarınki sınava bugün ne gelmişsin amına koyayım sen dedi. <laughs> Nasıl yani dedim.
Ne diyorsun abi sen de senin?
Baktım yirmi dördü yazıyor.
Hayırdır ya abi ne diyorsun sen?
Pazar yazıyor.
Gel abi.
Bu kadar heyecan yaptırdın, Uğur abi gelmezse ben çok ağır sövmek zorunda kalabilirim.
Aga gelmiyor ya.
Ben erkenden eve geldim Uğur abi için.
Oğlum ben de erkenden geldim. Arıyorum arıyorum açmıyor.
Ben de nereden feragat
Bakalım açacak mı?
Allah gözükmüyor, dur bakalım. Gözükmüyor, tamam.
Alo.
Aha açtı. Vallahi açtı. Alo.
Ama eklemiyor o çabuk
Alo.
Abi
ekle.
Efendim.
ne yapıyorsun abi?
Vallahi açıyor.
<laughs> Vallahi abi şu an canlı yayındasın.
Ara beni. Beni ara.
Sesin gidiyor.
Beni ara.
Yalan.
Vallahi canlı yayındasın abi şu an.
Varasın.
<laughs>
He.
Ara beni. Ara beni.
Abi herkes de seni soruyor. Furkan bir saniye arıyorum.
Arasana beni.
Beni de ara, beni de ara, beni de
Sahi mi?
Vallahi.
ara. Beni,
Hı hı. Yukarı dön bir dakika, sağ.
Helal.
Sağ buradan.
Abi çok selamı var herkesin.
beni de oldu.
Aleykümselam. Ben de hepsine selamlar olsun benden. Soldan.
Arasana beni abi.
<laughs> Abi arayacağım da dur nasıl arayacağımı bilmiyorum.
Soldan.
Dur ekran şu oldu.
Can işi sikeyim seni.
Ne ne?
Heh tamam sana demiyorum abi. Dur Fur Furkan'ı da alıyorum da.
Allah muhabbet.
Furkan'ı nereden alıyorsun lan? Evden mi?
Yok yok aramaya alıyorum.
Ha grup araması.
He.
Furkan D C'den çık ses yankı yapmasın.
Beni de alsana.
Nece konuşuyor amına koyayım, ben bunu anlamıyorum ki.
Selamünaleyküm.
Abi kaç kişi var şimdi bu yayında?
Abi şu an yavaş yavaş toparlanıyoruz. Daha yeni açtık.
He.
Şu an toparlanıyoruz. Azar azar ilerliyor.
Oo. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah. Ben ben de amına koydum. Genel izleyici kitlesi vardır dedim bir yedi yüz sekiz yüz başlangıçta.
Hayır abi va- yok yedi yüz sekiz yüz başlangıçta toplayamazsın. Devamında toplayacaksın onu. Yani gecenin devamında.
Allah
Daha yeni açtık, insanlara bildirimler daha yeni gitti.
Allah Allah.
Ahmet yayın başlığını şey düzeltsene. Ağır konuğumuz var diye düzelt abi. Ağır konuğumuz Sayın Uğur Demirel.
Tabii doksan beş kilo geliyor.
Öyle değil abi, yani şey olarak ee, nasıl söylesem, statü olarak ağır.
Sen benden kilo aldın diye aman makara yapıyorsun değil mi?
Yani ne abi?
Ben zayıflarım oğlum, ne var zayıflamaya? Sen benden kilo aldın diye makara mı yapıyorsun?
Yok vallahi makara yapmıyorum, estağfurullah. Ondan değil yani, böyle derler ya ağır ağır konuğumuz var diye falan.
Ağır konuk diyorsun ama konuğumuz He, yüzde konuğumuz var de.
Bugün benden performans beklemeyin, ondan performans bekleyeceksiniz arkadaşlar. Aa,
Ben ben onu iki lafın yakasını bak heyecan yapmaya başladım şimdiden kalbim tek atmıyor.
a-
Muhabbetten para kazanılmıyor mu?
kazanılıyor abi.
Aa,
Muhabbetten daha çok kazanılıyor.
ama trilyarlık oluruz o zaman biz.
<laughs> Oluruz abi.
Vallahi trilyarlık oluruz.
Vallahi abi sahne sende, şov sende işte.
Yok canım, ben ne sahne mahne bilmem ben. Bak sahnede benim elim ayağım birbirine dolan. <laughs>
Abi parayı da beraber bölüştünüz Celal abiyle.
<laughs>
Bu kimde? Bu yabancı ses geldi.
Abi bu şey benim arkadaş.
Ha?
Ye-
Abi gel abi
Böcek mi yapıyor acaba telefon?
yok yayın.
geldik ya Turşu Festivali'ne ya.
Sağdan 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 sağdan. He, akça pakça bir a- a- sen misin o?
Aynen Akça Pakça.
Aha o, o benim abi.
Abi yalnız
He, nasılsınız, iyi misin?
İyi abi seni sormalı.
yalnız bunun babası daha akça pakça.
Ne diyorsun abi sen ya?
Ya Allah Allah. O amına koyayım üstümüze mi alacağız? Babası da akça pakça diyor.
Abi bu bana hep böyle diyor ya. Niye böyle diyor bana?
Bilmem, insan sevdiğinden çok uğraşılmış.
Doğru diyorsun abi doğru.
Değil mi abi?
Ya sevmesi uğraşılmış.
Sen ne yapıyorsun abi?
Ama şöyle bir gerçek de var. İnsan sevdiği insanı siker, sevmediğini sikemez.
Al işte abi deme onu ya.
He? Sen, sen kimin amına koyayım?
Abi niye öyle karşılaştırdın ki?
Aa, aa baban, babanı demedim oğlum, ben babanı bir şey demiyorum.
Abi Celal babama oynuyor sürekli.
Hayır, sen dedi ya benden çok uğraşıyorsun ya sen Celal.
Ha abi.
He, sen de insan sevdiğinden uğraşır, sevdiğinde sikersin.
Doğru, doğru diyorsun abi.
<laughs>
He, sikersin onları.
Abi ben bunlarla baş edemiyorum.
He?
Bunlar fena abi. Bunlarla ben baş edemiyorum.
He? He?
Olsun kuzum, göl- gölgesi yeter, boş ver.
Ne diyorsun ya sen? <laughs> Gel gitsin.
Abi gölgesinde rakı içiyoruz biz.
Göl, gölgesinde amına kodum. Biz tuhaf ediyoruz. Sen ne rakı içmesinden bahsediyorsun?
Ay.
Tabii. Öğleye kadar üç tur.
<laughs> Yuh.
Sağdan.
Sikeyim.
Ak akşama, akşama kadar dönersen beş altı anca oluyor. Yediği görmedim ya.
Yuh. Abi şimdi senden özel bir şey isteyeceğim. Ve de Uğur abi dedim yayını alacağım. Onlar da dedi ki Uğur abi kim? Ben de dedim ki Uğur abi bizim köyden hikayeleri ve sempatikliğiyle meşhur bir abi dedim. Abi senin bir anın varmış. Anlatmak istersen.
Hangisi kuzum?
Abi alem tarlada cin düğünü.
Olma. Uuu. O o o o o o o o.
Abi senden onu senden onu rica edeceğim lütfen.
Bir anlatmaya kalkarsam buradan vallahi şimdi sabah olur. Muhabbet bitmez.
Abi biz dinleriz,
Abi
Yemin ediyorum.
sıkıntı yok.
amaç o, amaç o. Muhabbet bitmesin, amaç o.
Sendeyiz yani.
Oğlum bunlar gece oldu mu amına koyayım karanlıktan korkuyor bunların hepsi.
Evet abi.
An- Anası, anasını satam. Ben de köye geldim bu akşam. Cingen Remzi'nin düğünü vardı. Paytar'ın kızının. Ondan sonra akşam köy, akşam köyde canım sıkıldı amına koyayım.
Evet abi.
Kalktım gittim, bunlar beni köyde olacak zannettiler biliyor musun?
Tamam abi.
Ge- gece saat iki üç. Bir gittim amına koyayım, bunlar çadıra girmişler yatıyorlar.
Ee, peki ne tarafta abi, ne tarafta?
Ben de aldım aldım davulu elim.
Tam şimdi bilmeyen
Hii, Beyni, Beyni tepelerine doğru köyün üstlerinde dağlarda.
tamam, senden şunu rica edeceğim şimdi. Yayındaki arkadaşlarımız beyni falan bilmez.
Ha.
Ortamı biraz daha böyle betimleyebilirsen iyi olur. Hani ıssız ve
Ta, Gemlik Şahinyurdu köyünden Gedele'nin arasında, Fındıklı'nın arasında dağda.
yani da dağın başındasınız kısaca.
He, he, dağın, dağın tepesinde amına koyayım.
Anladım.
Hamza'nın tay siktiği yerlerde.
<laughs>
Amına koyayım. Yine diyorum bak Hamza'nın tay siktiği yerler. O kadar amına öyle uç yerler. Anasını, anasını zaten gittim ben, bunlar yapmış arıyormuş ya. Bu öksüren kim amına koyayım? beygirler gibi amına koyayım.
Uğur abi ayıp oluyor ha.
Ha. Sen misin?
Ayıp oluyor.
Ondan sonra aldım amına koyayım tenekeyi ben elime, canım sıkılıyor. Şeytanlık paçamdan okuyor amına koyayım bir gör. Olmaz öyle bir şey amına koyayım. Aldım o elime tenekeyi, dambır dımbır dambır dımbır dambır dımbır. Yok ses yok amına koyayım. Çadırın dibine girdim yine ses yok. Bunlar amına koyayım korkuda yataktan bayılmışlar hey.
Hey, hey.
Amına koyayım sabah kalktım. Kireç gibiler sanki tepelerinden onu bunu. Ne oldu dedim.
Evet abi.
Abi.
Ondan sonra dedim ki dedim, ne yaptınız dedim akşam. Ah dedi Uğur'um dedi. Sorma dedi başımıza gelenleri dedi. <laughs> Ne oldu dedi dedim. Ondan sonra Uğur'um dedi akşam dedi perilerin düğünü varmış dedi. Çadırın dibindeydi. Davul zurna çaldılar dedi. Amına kodum göt korkusu bak başına bela kuzu. Uzun, laf, uzun lafın kısası benim çaldığım tenekeyle o akşam çadırda altına sıçmış adam.
<laughs> Cin düğünü zannetmiş ha.
Yani sıçmış derken ya, sıçmış derken yanlış anlamayın beni, mecaz anlamda söylemem, gerçekten sıçmış.
<laughs>
Çok sen söylüyorum bak, gerçekten sıçmış.
Şimdi senden bir şey rica edeceğim. Ee, çok isim vermeyelim. E, Çünkü bunu arkadaşlar klip ayılı bir yerde paylaşır.
Şeyde, yaparlar vallahi, ortalık kötü.
<laughs>
Telefonu bir ağzına yaklaştır bakalım.
Bu amına kodum telefonu ağzıma değil götüme yaklaştırsam yine bu kadar ses çıkıyor bunlar. Bunun amına koyayım telefonu.
Abi telefonu altından tutma, yanlarından tut bakayım bir.
İyiyim böyle.
İyi, çok iyi.
Çok iyi. Şu an güzel. <clears throat> Neyse. O zaman gel dedi, ben seni dağlarda gezdiremem dedi. Şey yaparız mangal falan filan. Neyse çıktık abi. Mangal yapıyoruz. Tabii bir tur bize beynini köpekleri saldırdı. Beynini köpekleriyle Uğur abi bir V S attı orada. Ondan sonrasında beyniye çıktık. Beyniden dönüşte o kadar çok yoruldum ki artık. Yürüyerek gitmişiz. Senin Naciye vardı abi, hatırlıyorum bilmem. Naciye'ye bin, binecektim.
Ha, ha.
Ya a**dumun bana diyor ki Uğur abi çok uysal hayvan, çok uysal hayvan. Tam Naciye'ye bineceğim. Naciye bana bir patlattı tekmeyi götümden. Bir koydu bana.
Ama Naci bizim benim, benim rahmetli Naci şey insan ayırıyordu.
Abi ne demek insan ayırıyordu? İnsana vurulur mu öyle ya? Götüm kırıldı ama.
Bu orospuydu da ondan o.
<laughs> Bana bana bir de diyor ki yavaş vurdu o sana orada diyor. Yavaş hızlısı mı var? Vurdu hayvan, götüm kopuyordu az daha yerinden yani.
Sana fazla gelmedi. O sen daha onun teknesini yemedi.
Abi vallahi yedim. Bir buçuk ay götüm mor gezdim abi.
Yalan.
Vallahi.
Yalan.
Oğlum sen zaten garipsin. Senin götünün morluk belli olmaz ki.
<laughs> İşte oldu. Aleykümselam Emir, hoş geldin. İşte oldu. O öyle bir vurdu Naciye. Yalnız Naciye de işte emektar, çilekeş.
Olsun boş ver. Senin öcünü kel aldı.
Abi sus.
<laughs>
<laughs> Sus. Uğur
Kel,
Abi,
abi o muhabbet doğru mu
kel
abi aman demiş.
abi? Anlatsana be abi o muhabbetini.
Bak oğlum yayındayız, bak isim vermeden anlatın ne anlatıyorsan.
Tamam isim vermesin de abi o muhabbet doğru mu bir anlatsana.
Kusura dün gelemedik. Kardeşim sıkıntı yok, hoş bulduk.
Hangi muhabbet?
Hoş geldin.
Dedin ya abi Naciye'nin öcünü aldı diye.
Yok. Kel Celal'in ölcünü aldık Naciye'den.
Ya ne yaptı abi Naciye?
Yapacak amına kodum sikti.
<laughs>
<laughs>
Ananı sikeyim, kafayı yiyeceğim.
Doğru mu abi o muhabbet Uğur abi?
Siksin bakalım. Öbür tarafta da Naciye onu sikecek.
<laughs> Atlayacağım balkondan aşağı şimdi ya.
Aa.
Balkondan mı aşağı? Furkan yapma öyleler.
<laughs>
<laughs>
Aman kuzum.
Allah'ım.
Kuzum ama arkadaş ayıp oluyor. Ben bu yayını burada kesiyorum. Ama yarın akşam veyahut da başka bir akşam uzun uzun görüşelim.
Tamam.
Ondan sonra
Abi dur. Bir, bir anı daha anlat.
Tamam sen işini hallet.
Bir anı daha.
Şey yapmazsan gelirsin ya abi.
kaça kadar duruyorsunuz ki siz?
Abi biz üçe kadar açığız.
Üçe kadar duruyoruz abi, üçe.
Uuu, akşam yapmaz sabah kalkmaz amına kodum bunlar. Akşam yapmaz ve amına kodum. Üçe kadar durulur mu la?
Abi duruyoruz. Para kazanıyoruz abi.
Amına kodum bak. Bir tane bir ha.
Abi isim verme. Lütfen isim verme.
Bak Celal, Celal, Celal kuzum bir dinle beni.
Dinliyorum abi.
Yırt, yırtık dondan çıkar gibi amına kodum. Habire kapını çıkarıp durma. Dur anlatan bundan sonra söyle.
Tamam abi.
Ha. Amına kodum şey aklıma geldi. Bu tavuklar yok mu benim? Tavuk bakıyordum ben.
Evet abi.
Köy, köy, köyde amına bu atmaca var amına. Şahin atmaca da değil. Atmacanın büyüğü.
Dadanmış amına koydum benim tavuklara. Tavuk
Kartal mı abi?
Kartal değil abicim. Ka- Şahin.
Kartal'ın ne işi var bizim köyden bana koyayım?
Abi Kartal ne işi var amına koydum? Kartal belki de de Irak'ta falan vardır. <laughs>
<laughs>
Ne bileyim ben amına koydum Irak'ta var. Suriye'de mi nerede? Bak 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 dinle.
Dinliyorum abi.
Amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Şah, Şahin tavuklara da dadandı benim amına koydum. Tavukları göttü. Bir tane tavuk kalmadı. Amına, amına koydum ben de bir tane gop gop kaldı biliyor musun?
Nereye götürdü abi?
Altında da on iki tane mi on üç tane mi ne yumurta var. Tavuk yedi, yedi tane çıkardı. O tavuktan üreteceğim civcivlerden.
Tamam.
Allah'ım diyorum şimdi diyorum bu diyorum tavuğu diyorum salacağım ben diyorum. Babana koydum diyorum Şahin diyorum gelecek diyorum yine alacak götürecek diyorum. Civcivleri bu sayede götürecek diyorum. Kendi kendime.
Evet.
Ço- işte cahillik de var acık o zaman demek ki. on beş sene evvelsi. Belki de yirmi sene oldu. Ondan sonra ben tuttum civcivleri tek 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 hepsini anasının bacağına bağladım.
Evet.
Amına kodum çıktım yukarıya. Ulan dedim Uğur dedim aklından dedim bin yaşa be dedim. Bak dedim anasının yanından ayrılamayacak dedim. Şimdi dedim civcivler dedim Şahin dedim bunları götüremez. Sen amına kodum daha lafım bitmedi böyle içimden hani konuşuyorum. Daha böyle elimde sigara bak ki ikisi de aynen islerinden ama. Amına kodum Şahin'i tavuk gık yaptı böyle bir ses çıkardı. Bir geldi havalandı yukarıdan amına kodum aldı götürdü sen tavuğu. Bir alana yedi bedava hey.
Civcivler de bağlı ayağına.
Amına kodum.
Hey.
Gitti o kadar civciye.
Civcivler de mi gitti?
Anasının amına nereye Şahin aldı götürdü. Ne oluyor la orada bir, bir milyonlar galiba.
Bu kadar abi Furkan.
Ne o kapı mı gıcır diyor öyle lan?
Yok abi yok. Furkan'ın arka kapısı gıcırdıyor.
He. Arka kapı, Furkan nerede arka kapı falan o şey.
Abi teşekkür ederiz geldiğiniz için. Arkadaşların da çok selamı var.
Allah kahretmesin. Size merem anlat, size merem anlatırken bunu bu uygulamayı bana bak kimse dinleyemiyor değil mi?
Neyi abi?
Yok yok.
Değil.
Söyleme söyleme söyleme. İsmini söyleme.
Söylemeyen mi?
Yok ban yiyorum sonra ben burada.
Sakın söyleme.
Meraktan çatlı Furkan söylemiyorum.
Söyleme abi.
Bu sana turşu yok bir de.
Yok mu? Bak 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 ne lanet etti diyor bak beni.
<laughs>
Yeter. Vallahi günah sokma Celal beni. Günah torbası.
<laughs> Abi devam. Allah'ını seversen devam.
Günah torbası.
Sen yap kimse anlamıyor şu an.
Furkan mı gülüyor? Furkan sen mi gülüyorsun da böyle kaçık eşek gibi?
<laughs> Furkan gülüyor abi.
<laughs>
Ha?
Furkan gülüyor abi. Furkan bak krize girdi.
Kendine gel kuzum girme krize mürze Allah muhafaza.
Abi günah niye günahını alacağız?
Bir daha siktir ya.
Niye günahını alacak kadının?
Taklidini yaptım babana. He topalıysan taklidini yaptım yaptım amına koydum bak topal kaldım. He, Hamido'nun Hamido Hamido'nun taklidini yaptım bak Hamido'dan beter oldum.
He?
Abi bir kere.
Hamidoid gibi, Hamidoid gibi gidiyor lan amına koydum benim yanımda.
Abi tamam bak.
Abi yarın tekrar oraya.
Israr etme.
Ne amına koydum şey mi bu? Kahvehane mi? Yarın tekrar oraya. Ka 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 kafeterya mı?
<laughs>
Abi Celal abi sana kazandığı paralarla bira ısmarlayacakmış.
He kuzum. Nerede ısmarlayacak?
Sen nerede istiyorsun abi? Sen gel yeter ki.
Ben ışıklı yerlerde isterim bak istedim. Allah götümü giden bak amına koydum.
Ne diyorsun sen ya? Zeytinlere gittiğimizde nasıl düştüğünü hatırlıyor musun abi? Ağaçtan.
Nerede?
Gittik. Çimenlik tarafındaydı. Sen
Ne yapıyordunuz abi siz
Çimenlerde.
<laughs>
çimenlerde?
Harbi abi sen çimenlerde ne yapıyorsun?
ağacın dalı kırılmıştı da.
Uğur abi.
Kuzum mevkinin adı çimenler. Kalbini sikişmesin amına koyayım. Sikişti kalbi yok. He.
He, ben de, ben de dedim ne yapıyorsunuz çimenlerde yani ikiniz.
Zeytin topluyorduk işte. Zeytine gittik. Amı, amı yırtılsın. Amı yırtılsın.
<laughs> Ben tahmin ettiğim
Kadının biri yakmış.
Kim?
kişi mi abi?
Anladım anladım söyleme.
Çorbacı, çorbacı virajı, çorbacı virajında. Üstü kapaklı söylüyorum. Çorbacı virajında. Amı yırtılsın böyle amına koyayım.
Ya.
İnşallah bir Celal gibi bir zenciye denk gele. Amının böyle çatısını matısını yıksın amına koyayım kırsın.
Abi sus sus sus. Abi deme tamam sus.
Amının, amının kapısını kırsınlar oğlum. Orospu.
<laughs>
Tamam abi.
Amına koydum orospusu.
Söyleyin abi amına.
Geç.
Bir bulsam amına koydum. Ah ben yakarken görsem süs kabağı götüreceğim yanında bir dahakine. Süs kabağını soktum amına koydum. Amına. Tüm bir dahakine.
Birisi benim babaannemin evi amına koyayım.
Baba ya bir işte. Kuzum.
E abi.
Bu navigasyona nasıl gireceğiz biz?
Abi Google Maps'e gireceksiniz. Ne oldu, kayboldunuz galiba.
Google, benim Google evet biraz öyle oldu.
<laughs> Ne diyorsun ya?
<laughs>
Biraz öyle oldu hakikaten. Yani yüz seneden sonrasında kal.
Peki e, senin bilgin vardır. Bu cin alemindeki tosbağalama mevzusu nasıl dönüyor?
Sen boş ver cin alemi, kendi alemindeki toz bağlamaya bak sen.
Diyor abi ben merak <laughs>
Sen cin alemindeki, sen kendi alemindeki toz bağlama nasıl gidiyor onu söyle bakalım.
Abi Celal bana diyor ki ben yirmi dört yıldan beri diyor dokunmadım diyor.
İnsan korkar mı?
Abi bak yayından bir arkadaş sormuş. Abi kaç yaşında?
Söylemeyin.
Niye be abi?
Ben yaşını bilmiyorum abi senin.
Ben biliyorum.
Ne yapacakmış yaşım başım amına koydum Allah Allah.
Abi ins- insanlar seni
Abi yakışıklı buldu
Değiştirmeyeyim lan.
merak Abi insanlar seni merak ediyor.
herhalde seni. Yakışıklı buldu herhalde.
Lan ama ruhum hep on sekiz.
Nasıl bilmiyorsun abi otuz bunu?
yirmi yedi yaşında demiş abi biri. Ne diyorsun?
Sen yirmi dört oldun mu Celal?
Oldum abi. Sana yetiştim.
Uğur abi yirmi e, otuz altı yaşında.
Kim otuz altı yiyor? Yarak otuz altı yaşında. Nerede otuz altı? otuz altıyı nereden çıkarıyorsun?
otuz altısın abi.
Manyak manyak konuşma ya. Kapatıyorum ben vallahi ben amına koyayım yok kırk yapacak birazdan bu beni gebertecek erkenden.
Yalan söyleme abi adamlara.
<laughs>
Abi otuz altı kendin söyledin bana.
Ben çıkıyorum ben çıkıyorum.
Abim kendine dikkat et. Ayağına sağlık.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Yarın, yarın akşam yeşile giderim. Başka bir şeyden girin, moralim çok bozuldu.
Uğur abi. <laughs>
Biz burada
Durun bakalım.
Ulan benim elimde
oturmuşuz, evde oturuyor.
Dikkat edin kendinize. İyi sohbetler size.
Sağ ol abi, görüşürüz. Ayağına sağlık.
Sesini bir
yarım saat sonra arayacağız abi.
Tamam kuzum, hadi haberleşiriz. İnşallah çeken bir yerde denk geliriz.
Tamam abi.
Eve gitmiyor musun sen daha?
He?
Eve gitmiyor musun sen daha?
İşte bu sallana sallana gideceğiz. Bir yolu çıkaralım bakalım buradan hayırlısından.
Tamam ben seni yarım saat arayacağız.
Tamam tamam bakalım kuzum. Hadi dikkat edin kendinize.
Hadi abi Allah'a emanetsin, dikkat et kendine.
Eyvallah. Kaç kişi var şimdi beni duyanlar?
Abi şu an beş yüz altmış iki.
beş yüz, eyvah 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 eyvah. beş yüz altmış iki.
Vay vay.
Şu an altı yüze doğru çıkıyoruz.
Ya, İnşallah bu yangından sonra gelmiştir bu beş yüz altmış iki kişi.
<laughs> Neyden sonra?
<laughs>
<laughs>
Yangından sonra.
<laughs> İnşallah.
Ya çaktırma abi oraları, hadi çaktırma çok.
Yangından sonra mı geldi beş yüz altmış iki kişi yoksa
Abi mesela
Evet.
Abi yangın önemli değil de bence cin düğününden sonra gelmeleri daha iyi.
sabahtan beri mi var?
Ya, abi şey cin düğününde de isim verdik ya.
Niye düğün düğünden oldu? Kimi verdi?
Ne olacak be?
Sen isim verdin ya.
Yok ama Allah aşkına Berkay, ama Berkay nereden çıktı ya? Berkay bak bu sabah mı sana Berkay dedim değil mi?
Evet.
Ber- Berkay Berkay nereden çıkıyor Berkay, anlamadım gitti. Beni mi konuşuyor ne bakıyor?
Bilmiyorum abi artık.
Vallahi billahi. Celal anasını satam kaç oluyor?
Evet abi.
Ben çıkıyorum ya hadi vallahi bak ben şu yoldan bir çıkayım kayboldum buralarda.
<laughs> Tamam abi.
<laughs>
Uğur abi şey yap. Taklidi yap çık ondan sonra hadi.
Kimin taklidini yapam?
Hadi hadi.
Kimin taklidini yapam?
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi diyor. Hadi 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 diyor.
Hadi yap taklidi.
Taklidini. Hadi.
Hadi abi görüşürüz.
Hadi dikkat edin kuzum. Allah'a emanet.
Allah'a emanetsin abi.
Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet. Sağ olun.
Abi dokuz kere mi diyeceksin?
Hadi gari kapatın, kapatıyorum ben. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.
En kapı.
Kapanmıyor.
<laughs>